Oh. Evet, Cumhurbaşkanı Erdoğan böyle bir konuşma yaptı. Bunun üzerine de Yargıtay Başkanı bir konuşma yaptı. Şimdi onu da göstereceğim. Yargıtay Başkanı ne dedi? Yargıtay Başkanı önce Türkiye'de hukukun ne kadar tarafsız olduğundan bahsetti. Ne kadar iyi olduğundan, halkın hukuka ne kadar güvendiğinden bahsetti. Dedi ki işte bazıları var. Onlar dedi işte hukuk yokmuş gibi davranmaya çalışıyor falan ama halkımız biliyor, güveniyor. Şimdi anketlere baktığında da maalesef en güvenilmez kurumlar arasında geliyor. Komedi. Sonra şimdi ona uzun uzun zaten bakacağız, onu konuşacağız. Ondan önce hemen şu sosyal medya mevzusunu var. Sosyal medya ile alakalı bir konuşma yaptı Yargıtay Başkanı Mehmet Akarca Bey. Diyor ki sosyal medya ile ilgili bir yasal düzen. Abi ben buradan uygulama indirmiştim. Bu niye çalışmıyor? Niye sayfayı siyah yapmıyor? Amına koyayım. <gasps> Abo. Metamask. Şşş, çaktırma oğlum. Şşş. Evet, okey, hallettik. Siyah sözcü mü? Pog. <coughs> Reanduril 1000 bit göndermiş. Şunu da atayım da yakında sakız alınamayacak kadar az olacak demiş. Eyvallah abi, çok teşekkür ederim. Baş tacısın. Allah razı olsun. Opera'yı ben kullandım. Opera bana çok yavaş geliyor arkadaşlar. Ya, Opera takılıyor yani. Chrome çok soft, hızlı. Patı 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 gidiyor. Opera biraz garip. Ben Opera GX kullanıyordum hatta. Ve ben bayağıdır Opera GX kullanıyordum. Beni üzüyor biraz son zamanlarda. -1. Arkadaşlar benim tecrübem bu yönde. -1 yazmanız bir şeyi değiştirmiyor yani. Opera, bu bilgi, hatta bu bilgisayarda bir de bundan önceki bilgisayarımda da ben Opera GX'te sıkıntılar yaşadım. O yüzden Chrome'a geçtim. Uzun süre kullandım yani. Evet, devam edelim. Diyor ki sosyal medya ile ilgili bir yasal düzenlemeye ihtiyaç olduğu kesin. Bizim de kanaatimiz o yönde. Bu alanın başı boş. Öncelikle nesinin başı boş çok merak ediyorum. Yani başıboşluktan kastı ne? Sürekli bunu söylüyorlar. Yani AK Partili milletvekilleri de bunu söyledi. Sosyal medya şu gelsin bu gelsin diyen hükümete yakın insanlar da bunu söyledi. Cumhurbaşkanı da bunu söylüyor. Nesinin boş olduğunu birisi söyleyebilir mi? Yani baskı kurmaksa kastettiğiniz zaten o bambaşka bir mevzu ama nesi boş? Yani abi biri sosyal medyada şunu yapıyor, biz de dava açamıyoruz mu? Yok. Yalan habere de dava açabilirsin. Hakarete de dava açabilirsin. Hakaret olmasa da dava açabiliyorsun hatta garip bir şekilde. Açabiliyorsun.
Bir suç varsa müdahale edebiliyorsun. Nesinin başı boş anlamıyorum. Kimse açıklamıyor da bunu. Diyor ki herkesin şerefi ve haysiyetiyle oynayıp çatışmacı bir ortama sürüklemeye hiçbir devlet izin veremez. Bunun için bazı televizyon kanallarının kapatılması lazım o zaman. Yani sosyal medyaya sıra gelene kadar yani lağım var. Bazı televizyon kanallarını kapatın o zaman ya da kontrol altı diyorsunuz ya, kontrol altına alın bazı gazeteler. Avrupa ülkelerinde bu düzenlemelerin örnekleri var. Biz geciktik bile bu konuda demiş. Dileyen sahte hesap açabiliyor. Şimdi bunun önüne nasıl geçmeyi plan? TC kimlik no'yla internete girme falan mı? Kuzey Kore stili mi? Çin stili mi? Yani hani milletin kafasında çekiçle mi bekleyeceğiz? Bunun önüne nasıl geçilecek? Şimdi sosyal medyaya özel TC kimlikle girme gibi bir şey olamaz. Yani onun için sitede değişiklik yapılması lazım. Biz ki hiçbir sitede sana özel değişiklik yapmaz ki, yapmıyor da. O yüzden bunu yapmayan site işte yasaklıyorlar Çin'de minde biliyorsunuz. İnternete yapabilirsin. Bu da dediğim gibi yani hani baskıcılıktan başka hiçbir şey değil. Ki bu da aşılabiliyor. Yıl 2021 biliyorsunuz değil mi? Hani bunu da yapamıyor. Abi yani hiçbir geçerliliği yok bunun. Vallahi yani yıl 2021. Benim internette bir şey yapmamı engelleyebilmek için benim elimden modemi alman lazım. Başka bir yolu yok. İstediğin siteyi yasakla, istediğin işte giriş şunu yazın bunu yazın, bunları koy. Bunlar aşılıyor. Yani kimisi kolay aşılıyor, kimisi zor aşılıyor ama aşılıyor. Ama biliyor mu acaba yani? Biz geciktik diye onu okuduk. Bu hesapların kimler tarafından açıldığı sosyal medya platformlarından alamıyorsunuz diyor. Burada bir yasal boşluk var. Ha şey mi, biz bir yasa çıkaracağız ve alacağız falan. Denedik bunu. Yani şu an bu yasa yürürlükte. Alabiliyor musunuz? Alamıyorsunuz. Biz dedik alamayacağınızı. Ya bu sitelerin çünkü kuralları var, imzaladığı sözleşmeler var. Bir profili var sitelerin. Hani ya profili var derken bir duruşlarından bahsediyorum. Yani sadece siz değil, kimse alamıyor. Belli suçlarda alabiliyorsunuz. Bütün devletler alabiliyor arkadaşlar belli suçlarda. Terör, pedofili, şu bu, yani ciddi suçlarda alabiliyorsun, evet. Ama onun dışında site inceliyor. Suç yok aga bunda. Düşünce özgürlüğü bu diyorsa alamıyorsun. Mesela Twitter. Alabildiğin sitelerde var bu arada. Facebook falan veriyordu yanlış bilmiyorsam. Twitter vermiyor.
Ne yapacaksın? Yaptırım uygulayacak. Çıkarttın yaptırım uygulayacağın yasayı. İşte Twitter dedin burada ofis açacak. Açtı. Yetkili atayacak. Atadı. Şimdi alabiliriz. Alabildin mi? Alamadın. Yani adam kendi ülkesinin başkanının hesabını falan <laughs> kapatıyor yani. Hani aga bu kurallara aykırı falan diye. <coughs> Yani hele bugün konuştuğumuz bu teknoloji şirketleri, işte Apple, Microsoft ya da sosyal medya şirketleri, Facebook falan, Twitter. Yani artık geçtim Türkiye'yi arkadaşlar, Amerika'ya falan siktir çekiyor. İşte toplantılar falan yapılıyor hatta bu konular hakkında. Aga bak falan diye. Yani o yüzden bunlar şimdi tabii ki beyefendinin hukuki bilgisine bir şey demiyorum. İnternet hakkında bilgisi yok belli ki ya da dünyada burayı takip etmiyor. Etse bu konuşmayı yapmaz çünkü. Yani Rusya bak, Rusya şey diyor. Rusya da Türkiye'ye benzer bir yasa yaptı. Bak şöyle ceza keserim falan yaptı. Ceza da kesti. Ne oldu? Hiçbir şey olmadı. Olmaz çünkü yani bunları önceden bilmek lazım diye düşünüyorum. Evet. Burada bir yasal boşluk var diyor beyefendi. Asılsız haber yaymak toplumu kışkırtan ve tedirginliğe... Şimdi asılsız haber yaymak başka bir şey, toplumu tedirginliğe sevk eden haber yaymak başka bir şey. Dünyanın her yerinde suç demiş. Şimdi adam dolar haberini görünce tedirgin olabilir. Asılsız haber bambaşka bir şey. Yalan haber. Ha eğer ki bunlara karşı bir yaptırım uygulanacaksa şu anda da uygulanabiliyor. Şu anda da yapabilirsiniz. Buyurun yapın, haydi başlayın. Ya televizyondan, gazetelerden başlayın, sosyal medyaya da gelsin sıra. Buyurun yapın. Yani o yüzden böyle şu an böyle bir sebep oluşturulmaya, gündem değiştirilmeye çalışıyor. Ben çok gereksiz görüyorum yani. Direkt geçiyorum abi. Eyvallah. Ya bir şey diyeceğim. Mesela bu Dark Reader'ı kullanıyorum ben ama Twitter'da bunu kapatmak istiyorum. Bu böyle bir şey var mı ya? Sanırım bunu buraya yazınca hariç tutuluyor buradan, değil mi? Dur bakalım. Okey. <coughs> Halledildi. Şimdi başka bir haber daha var. Yargıtay Başkanı'nın yine bir konuşması. Bunu konuşacağız. Benim param var, bankaya koyacaktım ama faizler düştü. Koymam mantıksız mı? Geçen hafta 18-19'dan koyacaktım. Şu an 16'ya düştü. Bu bir yatırım tavsiyesi değildir. Kesinlikle. Benim sözümle ekonomik hiçbir hareket yapmayın. Paranızı bir yere yatırıp çekmeyin. Nokta. Burası bitti. Yatırım tavsiyesi değildir. Nokta. Bitti. Enflasyon faizden çok çok yüksek olduğu için paranı faize koyduğunda aslında zarar ediyorsun alım gücü bakımından.
Anlatabilmişimdir diye tahmin ediyorum. Biraz da üzerinden böyle minik bir okumayla geri kalanını sen çözebilirsin abi diye tahmin ediyorum. Hadi bakalım. Yani başka yatırım araçlarını da göz atabilirsin diyerekten de bir arkadaşın olarak öyle bir söyleyeyim. Yatırım tavsiyesi kesinlikle değildir. Teşekkür ederim. Mert Tunç, evet ama ben dediğim gibi konuşmak için kesin bir şey bekliyorum elime yani. Kesin bir şey bekliyorum elime. Böyle bir saniye. Okey. Şimdi Yargıtay Başkanı Akarca aynı konuşma içerisinde bir şey daha söylüyor. Diyor ki yargı bağımsızlığını ve tarafsızlığını hiçbir zaman yitirmedi. Yani şunu sokakta AK Partili vatandaşlara da sorsak gülerler diye tahmin ediyorum. Yani hani muhalif vatandaşlara zaten hani söylemiyorum bile. Ama AK Partili vatandaşlara bile sorsak gülerler. Biliyorsunuz bir kurum güven anketi yayınlanmıştı. Orada da hukuk ve hukukçular neredeyse en son sıralardaydı. Diyor ki beyefendi, gerçekten de yargı çok zor günler geçirdi. Ancak yargı gerçekten de iyi bir sınav verdi. Yargının bağımsızlık ve tarafsızlık konusunda özellikle bir kısım medyada koparılan fırtınaların doğru olmadığını ifade etmek istiyorum. Şimdi siz istediğiniz kadar ifade edin. Yani millet gördüğüne inanır. Hani bir gözümle görmek var, bir yaşamak var, bir de Yargıtay Başkanı'nın açıklama yapması var. Yani yapın. Siz de inanmıyorsunuzdur diye düşünüyorum bu arada. <coughs> Bilmiyorum tabii ki ama sizin de buna inandığınızı pek düşünmüyorum ben açıkçası. Önce algı oluşturuluyor. Algının üstüne ondan sonra olgularla hareket edilmeye çalışılıyor. 14.000 civarında mesleğe yeni giren ve 5 yılın altında kıdeme sahip olan hakim ve cumhuriyet savcılarımız var. İstinaf sistemimiz 20 Temmuz 2016 tarihinde yürürlüğe girdi ve faaliyete geçirildi. FETÖ METÖ oldu, cart curt diyor. Ve yargı bağımsızlığını yitirmemiştir diyor. Valla benim buna verebileceğim tek cevap gülmek. Üzerine de başka söyleyecek hiçbir şeyim yok. Dediğim gibi Türkiye'de yaşıyorsa bir vatandaş bunun zaten ne kadar doğru ne kadar yanlış biliyordur abi. Teşekkür ederim Sayın Mehmet Akarca Bey, Yargıtay Başkanı, açıklamalarınız için. Adam bir de Yargıtay Başkanı o kadar çok devrik cümle kurmuş ki. Sen Merkez Bankası Başkanı'nın açıklamalarını dinliyor musun hiç? Dinle, şükredeceksin. Yani herhangi konuşan bir insana şükredeceksin. Sana yemin edebilirim. Merkez Bankası Başkanı'nın çok garip bir konuşma tarzı var. Şu şekilde adam sana kelimeleri veriyor karışık bir şekilde. Sen kelimeleri alıp cümleye çeviriyorsun.
Gerçekten. Attırıyor böyle kelimeleri o. Sen kelimeleri alıyorsun. Belli böyle bir sıraya diziyorsun. Ha diyorsun bunu demek istedi burada. Mesela geçen şey oldu bir de böyle garip soruları da var. İşte dolar yükseldi ya, işte döviz patladı falan, Türk lirası değer kaybediyor. İşte bunun sorumluluğu kimde falan gibi bir soru soruluyor. Cevap olarak ne sorumluluğu dedi. Hangi sorumluluk? İşte böyle de bir başkanımız var. Yani müthiş. Çok iyi. Sorumluluk derken neyin yani tam olarak şimdi sorumluluk ama biz de sorumluluğu aldık canım. Çoluğumuz var, çocuğumuz var <laughs> falan oraya doğru gidiyor.